Satın almanın bana sorarsanız en önemli katma değerlerinden biri, siz şirketin finansallarına her gün katkıda bulunuyorsunuz. Bunun çok direkt iki tane yolu var. Bir tanesi geliri arttırmak olabilir ki satış, pazarlama gibi birimler ağırlıklı bu yönde çalışır. Bir diğeri de aslında baktığınızda satın alma. Çünkü şirketin tüm dışarıya ödemiş olduğu, yani çalışanların maaşı dışındaki tüm giderleri sizin üzerinden geçiyor. Geçtiğimiz sene bir e, masa örneğinden devam edersek bir masaya yüz lira verilmişse bu sene o masaya doksan lira verilmesini sağladığınız anda ay sonunda şirketin sonuçları gazetede çıktığı zaman siz oradaki ufak da olsa katkınızı görebiliyorsunuz. Bunu yüz liralık bir masadan alıp da Vodafone ölçekli bir şirkette iki milyar, senelik iki milyar T L'leri çıkarttığınızda senelik bir yüzde on tasarruf etmeniz demek bu şirkette iki yüz milyon T L para kazandırmanız anlamına geliyor ki e, bu son derece e, kişi en azından beni ve ekibimizi, ekibimi motive eden bir unsur oluyor.